Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle Crimes and Punishment, Sherlock Holmes'un oyunlarının, oyun serisinin en son halkası olan Crimes and Punishment'ı oynuyoruz. Oynayacağız. Ben oynayacağım. Siz bakacaksınız. Ve bir yenilik olarak da artık köşede facecam'imi görebileceksiniz. Suratımı, o güzel suratımı görebileceksiniz. Çok güzelmiş gibi suratımı da görebileceksiniz arkadaşlar. İlk facecam denemem değil. Uzun zaman önce canlı yayınları genelde facecam'le yapıyordum. Ama artık canlı olmayan videolara da facecam koymaya çalışacağım. Bütün videolara koymaya çalışacağım arkadaşlar bu facecam'i. Oyuna geçmeden önce arkadaşlar bu oyunu Play Store'dan beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Ve Türkçe yama için hiçbir dosya indirmenize gerek yok. Direkt olarak oyunu kurduğunuz zaman Steam'den oyunun ismine geliyorsunuz. Üzerine tıklıyorsunuz. Üzerine sağ tıklıyorsunuz ve özellikleri giriyorsunuz. Özelliklerden dili seçiyorsunuz. Dilden Türkçeyi seçtiğiniz zaman küçük bir dosya indiriyor kendisi. Ondan sonra küçük bir dosya dediğimde bayağı bir indirdi yani. Bayağı bir indiriyor. Ondan sonra da komple Türkçe oluyor. Bu çalışması için de arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bu Tekno oyun muydu? Hangisiydi? Biriydi. Şu an ismini hatırlayamıyorum. O arkadaşlara da buradan selamlar olsun. Çok teşekkürler Türkçe yama için. Evet, oyuna geçebiliriz arkadaşlar. Yeni oyun diyelim. Ne oluyor lan? O ne o? O yukarıdaki ne? Ukraynalı yüz cennetlikten. Brockwayers Presents Crimes and Punishment, Sherlock Holmes. Oynayanlar tabii ki de Sherlock Holmes. Kim zannediyor? Ben mi oynuyorum zannediyor? Ama ben o. Doktor John Watson, Lestrade, G. Lestrade, Mrs. Hudson. Onu hiç okuyamadım. Sherlock Holmes'un kardeşi hiç zaten okuyamadım. Sherlock Holmes, Sherlock Holmes, klasik Sherlock Holmes misiniz bilmiyorum ama ben Sherlock Holmes'u bayılırım. Sherlock Holmes'a Klasik dizisini izledim. Klasik filmlerini var mıydı? Onları da izlemişimdir. Varsa izlemişimdir. <laughs> Romanlarını okudum ve gerçekten romanlarını okudum ve klasik oyunlarını, önceki oyunlarını, gene bu firmanın yapmış olduğu oyunları oynadım. İki boyutlu olan oyunları vardı. Icon Adventure dediğimiz oyunlar da vardı. Sherlock Holmes'un onları da oynadım. Gerçekten ben dedektiflik oyunlarını seviyorum arkadaşlar. Romanlarını seviyorum, dedektiflik romanlarını. Hele işin içine cinayet karışırsa tadından yenmiyor yani gerçekten. Kara Peter'in davası. Ne okuyorsun abi? Anam kitabı düşürdük arkadaş. Oldu mu ya? O, sen ne yapıyorsun lan? Lan
Holmes!
arkadaş sen nasıl bir manyaksın lan? Sen nasıl bir manyaksın?
Holmes, will you stop that?
Oğlum sen nasıl bir manyaksın lan?
You are utterly mad.
Allah Allah. Tam yanına siper alıyorum. Tam dakika bir gol bana ateş etmeye başladı.
Stop, Holmes!
Is that you, Watson?
Ya bir dur arkadaşım. Ya benim he.
Yes, of course it is. And you almost killed me.
Nonsense. I was aiming for the vases.
O vazolara nişan alıyormuş bir de.
Blindfolded?
Watson, quiet, please. I'm trying to concentrate.
Tamam susuyorum tamam. Sağlamadım. Kelepçe çıngırdaması. Polis memuru. 9. adımdan kaçındı. Müfettiş Lestrade.
Ah, Lestrade.
Vay arkadaş.
What is it this time?
Vay arkadaş.
You can see me.
Neleri çözüyor, neleri görüyor ya.
Well, here it is, and it's a good one, Mr. Holmes. A gentleman by the name of Peter Carey, also known as Black Peter, has been murdered.
A sailor, most probably.
Öldürülmüş.
What happened here?
Oh, Mr. Holmes, how could you?
Sadece manyağın biri ateş ediyor.
It's the only exercise I've had all week.
Ne yapayım bir şey.
A grateful client from Limoges sent me a vase collection this morning.
Abi şu gözündekini çıkarsan iyi olacak ya.
I couldn't think of a better use for it.
Vallahi. Ha?
You're out of your mind.
I missed 4 out of 10.
10 taneden 4'ünü ıskaladım.
Given you were blindfolded, that was very good. Can I help?
İyi ki ıskaladın, yoksa gittiydik.
Am I the only sane one here?
I suppose that Watson is right, Inspector.
<laughs> Yani hani
A little brain work would be preferable now. Do please tell us more about Black Peter.
Peter Carey, born in 1845 and 50 years old.
bu Kara Peter'den bir bahset. Oo!
An ambitious, he achieved much success in seal and whale hunting around Scandinavia.
1845 doğumlu, 50 yaşında hırslı birisi. İskandinavya civarında ayı balığı ve balina avı
Retired in 1884 with a small fortune.
Emekli olmuş servetli.
He invested his money in a property called Woodman's Lee, near Forest Row in Sussex. It was where he lived for 6 years and where he was found dead yesterday.
Ha.
Has the investigation already begun?
Benimle bir akrabalığı, bir bağlantısı yok yani.
Yes and no. In fact, this crime is so mysterious that I would prefer you to join me down there.
Sakın öyle her soyadı.
Give me half an hour to prepare, Inspector.
Take your time and join me there. I have to go through the yard first. The merry men start again.
Neşeli adamlar kim oğlum?
What have they done this time?
Ne yaptılar bu sefer?
They robbed a powder reserve. I'll meet you at Woodman's Lee, Mr. Holmes.
I should help Mrs.
Barut deposunun son.
Hudson here. I also have several appointments that I must keep this afternoon.
Tamam tamam tamam.
I shall go alone then.
Tek başıma giderim, tek başıma. Arkadaş bir Watson'la başlatıyor, bir şeye geçiyor. Osmanlı'yı araştır. Dava defteri sorun basalım. Peter Carey, namı diğer Kara Peter, 1845'te doğdu. Şimdi 50 yaşında. İskandinavya'da balina avında büyük başarı elde etti falan filan. Biraz önce okumuştuk bunu. Osmanlı'ya yerleşti. Azıcık karı keselim lan şuradan. Oha! Oha! Git git abla, git sen git ya. Sen git. Biz almayalım, alanda mani olmayalım. Ablacığım kolay gelsin. Cinayeti araştır. Peter Carey'nin cinayetini araştır. Woodmanlee'deki cinayet mahallini incele. Kendi dolabından giyecek bir ceket seç ve Osmanlı'da restoranta katıl. Tabi böyle löpte şambırla gitmeyeceğiz oraya, şey gibi, Nuri Alço gibi durun. Şimdi buradan makyaj masasını boş ver. Gardırop. Sabahlık. Denizci kıyafeti. Bu ne lan? Bayramlık. Bayram çocuğu gibi. Serbest takım. Hayır, serbest takım olmaz. Gündelik takım. Siyah takım. Kahverengi takım. Yeşil takım. Gri takım. Açık renkli takım. Bu olur mu ki lan? Haydut kıya yok abi. Sen bana kahverengi takımı ver abi. Hı. Kahverengi takımı giyelim. Hı. Güzel oldu değil mi? Holmes'un odasının kapısı. Çıkalım buradan. Ablacığım ne yapıyorsun? Sen oradasın değil mi Watson? Bir de işim var diyordu. Oğlum kapı değil lan orası. Burası kapı lan. Heh. Busmayalım bakalım. Neler göreceğiz hepimiz. Göreceğiz hepimiz.
Bu yüklenme ekranında kasılıyor. Bu olur yani, şey değil. Tamam abicim, gelmedik mi daha ne? Bütün İngiltere'yi mi dolaştırıyorsun lan? Dava defterini açalım da bakalım. Tamam. Delilimiz yok. Belgelerimiz yok. Diyaloglar. Lestrade'la konuştuk sadece, mesajlar, karakter portreleri hazır. L.A. Noire'a çok benziyor bu oyun. Ama bu bildiğiniz
Mr. Holmes, I'm over here.
Sherlock Holmes'un eski oyunları da bu şekildeydi.
Come on.
Bu firmanın yapmış olduğu eski oyunlar. Ve daha bir hoşuma gitmişti aslında ya eski oyunlar. Ne yapıyorsun sen lan? Manyak. Gerizekalı burada bir şey, dedektif müfettiş, şey müfettiş mi artık? Dedektif benim.
It seems that the garden was well maintained.
İyi ilgilenmiş, kim ilgilendiyse aferin. İnce detayları bulmak için diğerlerinin göz ardı şeyleri konsantre ol.
Mr. Holmes?
Efendim canım. Arkada neyim lan? Ses geldi de. Taş patikanın etrafı, ayak izleri. Ha. Oh, adam orada 2 saat
These footprints appear to be quite large.
büyüteçle bakmaya çalışıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Biz hiç ihtiyacımız yok. Koskoca şeyden bahsediyoruz. Sherlock Holmes'tan bahsediyoruz. Osmanlı'daki ıslak olan toprak kısmında kime ait olduğu bilinmeyen ayak izleri var. Katil tarafından bırakılmış olabilirler. Belki onlarla eşleşebilecek bir çift bot bulabilirim. Bot bulabilirim. Bot değil mi?
Evet, şimdi şuradan çıkalım yukarıya. Karıya soralım bot var mı sizde diye.
Mr. Holmes?
Efendim canım.
Inspector Lestrade, when will you remove my husband's body?
Efendim.
It's sacrilegious to leave him here like this.
O abla.
As soon as we can, Mrs. Carey, I assure you. Allow me to introduce you to Mr.
Carey.
Sherlock Holmes. He's a detective. No doubt you've heard.
Gerçi İngiliz İngilizcesinde dalga geçmeyin.
I'll wait for you in front of the cabin, Mr. Holmes.
İngiliz İngilizcesi değil, şive var.
My condolences, Mrs. Carey.
İngiliz İngilizcesinde Carey diye okunuyor.
Thank you, Mr. Holmes.
Olağan dışı bir şey oldu mu? Lan adam öldü salak, daha ne olacak? <laughs> Allah'ım ya. Tövbe tövbe, beni de bağırttırıyor ya. Adam öldü. Olağan dışı ne oldu? Adam öldü. Ceset ne zaman bulundu? Bahçıvanınız var mı? Yok, bahçıvanımız yok. Kendi kendine o şeyler burada. Neyse, şu karının profiline bakalım. Gözler bayık. Surat ifadesi yok gibi. Kolye var. Kolye bakalım. Taş. Kolye taş. O abla inançlı. Katolik tesbihi. Bahçe eldivenleri giyiyor. Kendi mi bakıyor ki acaba bahçeye? Bu da İncil mi la? Tepeli baştan kara. O ne la? Tepeli baştan kara ne oğlum? Oğlum nasıl bir şey? Kuş evi. Anladım. Kara kuşçu. Olağan dışı bir şey oldu mu? Ceset ne zaman bulundu? Bahçıvanınız var mı? Her şey zamanla kolaylaşacak. İyi ki söyledin yani. Hani olağan dışı bir şey oldu mu diyelim.
Madam, can you tell me if you saw or heard anything unusual upon the night of the murder?
At 2 o'clock in the morning, I heard a terrible scream. But I thought nothing of it then. He would scream all the time when he was drunk.
Nasıl önem vermedin? Ha, sarhoşken bağırır çağırırdı diyor. İçiyordu yani. Cinayetten önceki akşam ne oldu peki?
Can you please tell me what occurred on the evening of the murder?
Well, Peter got drunk in the evening. He was in such a terrible temper.
Abi yalnız Sherlock Holmes'taki karizmaya bakın.
Usually whenever that happened, he'd stay all night drinking in his cabin before passing out.
Sırasına kadar barakasında içerdi diyor. Abi bu adam sürekli içiyor herhalde.
Do you remember at what time you found your husband's body?
Ceset ne zaman bulundu?
In the morning, at around 7 o'clock, I noticed the cabin door was open, but I didn't go in to take a look, for I knew my husband would not have liked it.
Sabah diyecek. Yani. Barakanın kapısının açık olduğunu gördüm ama
At around 10 o'clock I dared to glance in through the door and, oh dear,
ablacım.
Vay arkadaş.
Was your husband accustomed to receiving visitors?
Ziyaretçisi var mı oğlum mu?
Oh, no, I don't think so. I mean, he didn't really have many friends. We lived quite an isolated life here, after his retirement.
Anladım. Yani anlayabiliyorum o emeklilikten sonraki sessiz kalma yaşam destek ünitesi, sessiz kalma yaşam destek ünitesi. O ne lan? <clears throat> Bahçıvanınız var mı?
The garden is very large and well maintained. Do you employ someone to look after it?
It is true it is a lot of work, but my husband took care of it himself.
Tabii ki oğlum, Allah Allah, servet diyor adam, servet kazanmış. Oo, kocası kendi ilgileniyormuş. Vay amcam vay.
You have indeed suffered a great loss, Mrs.
Her şey zamanla kolaylaşacak.
Carey. Nevertheless, I believe it will be less of a burden for you soon.
Yes, life with Peter was never easy, but he was still my husband.
Bu arada Carey nasıl okunur buradan da öğrenebilirsiniz arkadaşlar.
He was different, wasn't he, when you first met him upon your return from Plymouth?
Yes, Mr. Holmes. Oh, my goodness, but how do you know about that?
Plymouth'u nasıl biliyorsunuz? Haç.
You undertook a pilgrimage to the Cathedral of Santiago de Compostela when you were young. That much is evident from the rosary in your hand. The shortest route for the pilgrim from England to Spain is from Plymouth.
Haç yaptınız.
I believe that you met Peter Carey as a young sailor there, and you married him soon afterwards.
Ha tabii haç derken yani oraya yolculuktan bahsediyor.
That is indeed what happened, Mr.
O adam her şey.
Holmes. How extraordinary.
Oğlum dedektif, aman abla, dedektif olan benim burada.
Thank you, madam.
Herhalde bileceğim. Affedersin ama ne yapıyorsun abi? Buradan girebiliyoruz mu? Giremiyoruz. Şu tarafa bakalım. Bu taraftan doğru bir gidelim. Burada bir şey yok. Bakıyoruz oğlum, ne acayip acayip şeyler yapıyorsunuz. O ne lan? Horoz öttü. Şimdi şuradan tekrar bir inelim aşağı. Bu adam hala oraya bakıyor. Allah'ım yarabbim. Lan tamam, ayak izini buldum lan. 2 saat hala oraya bakıyor ya. Bu ne oğlum?
Peter Carey's body is inside the cabin.
Lan Lestrade.
We took care not to touch anything.
Hiçbir şeye dokunmamaya dikkat et.
The door is locked.
Wait just a moment, Mr. Holmes, and I'll open it.
Oğlum kapıyı kilitlemişsiniz.
I locked it yesterday to ensure that no one should enter the cabin and tamper with the evidence.
Yani mantıklı.
Ah, good thinking.
Hello, hello, hello.
Mantıklı mantıklı.
What is it, Lestrade?
Good thinking.
It seems to me that someone has tried to force it, Mr. Holmes.
Ne oldu Lestrade?
Let me see.
Kapıyı hangi ayı zorla, hangi abaza zorlamış la kapıyı? Bakayım. Kapı. Kapı kilidi. Çok güzel. Tamam.
These scratches are fresh.
Çizikler.
You're right. Someone tried to force open the door.
I swear these scratches were not here yesterday.
Our mysterious visitor came here last night.
Ha, dün yoktu diyorsun.
Well, he's not the man for the job. This lock is not a difficult one.
Dün gece gelmiş.
Perhaps he did not have the right tool.
Doğru alet yoktu. Peki. Girelim bakalım içeri. O ne la? Anam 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 anam, o ne la?
What a terrible way to die.
Oğlum aynen ben de tam öyle diyecektim de. Adam bildiğiniz adamı öldürmüşler. Bir de adamı asmışlar. Adamı da zıpkınla asmışlar. Vay Carey amca vay. Şimdi şuradan açalım. Sandığın içini inceleyelim. Hiç ki başka bir şey yok.
Old navigation instruments, nothing interesting.
O ne? Sefer aletleri. Yani ben de ilginç bir şey görüyorum.
Peter Carey's boots.
Ha, botları alalım.
They look to be a size 8.
Peter Boots. 8 numara abi. Ayağı büyük olanın. Neyse şuradan. Raf. Şüpheli boş kısım. İncele koçum orayı.